Evet.
<gasps> Onun içinde çilek var.
Bakayım.
Ay bir şey diyeceğim, ben yanmaya başladım.
No.
Ben yanmaya başladım arkadaşlar.
Ve sonradan damağınızı bayağı yakıyor. Şu an onu ben de fark ettim.
Aa, evet.
Neden bunu yedim?
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir video yapacağız. Bugün değişik ürünler aldık. Böyle acı, acı biberli çikolata, ondan sonra karamelli çikolata ve böyle daha fazla şeyler aldık. Onları ondan üzerine puanlayacağız ve deneyeceğiz tabii ki de.
Mesela bademli ve yer fıstıklı cips aldık.
Evet.
Şey, mısır cipsi aldık. Ama önce içecekleri deneyeceğiz değil mi?
Evet, ilk önce içeceklerden.
Harika. O zaman bunu deneyelim önce. Bu yaban mersinli tamamen organik bir meyve suyumuş. Bunu...
Ondan üzeri deneyeceğiz.
Hadi bakalım. Hop.
Çok dökme, tamam, çok azıcık.
Hop.
İyi, kokusu çok kötü.
Evet, biraz güzel.
Bunu kapatmam lazım.
Hmm. Ben pek beğenmedim.
Bir dakika, ben bunu dökebilir miyim arkadaşlar? Çok vardı.
Tadı tam olarak neye benziyor? Yani
Yaban mersine benziyor. Yaban mersinini böyle püre yapmışsınız gibi. Gerçekten tamamen organik olduğunu düşünüyorum yani.
hani yaban mersin olmasaydı neye benzetirdiniz tadını?
Şalgam.
Hmm.
Bence şal...
Daha tatlı bir şey. Böyle kızılcık gibi. Ne bileyim ben.
Bence şalgama benziyor arkadaşlar.
Ama şalgam biraz daha ekşi. Gerçi bu da biraz ekşi.
Aslında ben şalgam de denemiyorum arkadaşlar. Aslında bu içecek videolarımızdan hatırlıyorum.
Bunu on üzerinden üç veriyorum ben. Sen?
Ben iki veriyorum. Güzel değil, beğenmedim.
Şimdi çilekli fizli deneyeceğiz. Elif'in favorisiymiş bu.
Evet. Favori. Ay biraz ıslandı ama.
Koyuyorum.
<laughs> Masayı da
Arkadaşlar Elif battı. <laughs>
Masayı temizleyeyim derken ben.
Hmm. Hmm.
Çok güzel.
Yeter mi daha?
E, bir dakika, karnımızı doldurmayalım. Burada daha güzel şeyler de var.
Hmm. Arkadaşlar ben buna on üzerinden altı veriyorum. Normal dediğinin bence çilekli ice'si ama sen muhtemelen çok mu vereceksin?
Evet. Ben sekiz vereceğim. Güzel bayağı.
Ben altı verdim.
Şimdi ise burada aramızda bir sade içecek sade.
Şimdi... Aa evet. Smoothie. Evet, çalkalayalım.
Ben buna bayılıyorum arkadaşlar. Bir ara denemiştim ama bayağı bir zaman geçti.
Hmm, özledin, o yüzden mi aldırdım? <laughs> Ben de sanıyorum ki önceden denemedim.
Evet. <laughs>
Ben denemedim bu arada hiç daha önce.
Arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Ben bunu on üzerinden on vereceğim herhalde. Tadını unutmalıyız. Bana biraz fazla dök. Tamam yeter yeter.
Tamam. Hop.
Çok döktü.
Çilekli ve muzlu smoothie'miş.
Ver sana dökeyim biraz. Hı.
Hop bakalım.
Hmm. Lezzetli.
Buna ses tadına bakar mısın? Ne olur bak.
Ee, elmalı, çilekli ve muzluymuş arkadaşlarım.
Domates suyuna benziyor. Kesinlikle domates suyuna benziyor.
Sen kaç veriyorsun on üzerinden?
dokuz veriyorum. Çok güzel.
Neye benzetiyorsunuz şu anda bunun tadını?
Ben ya neye benziyor biliyor musun? Domatesli, çilekli bir su gibi. Ama neden öyle bilmiyorum. Muz tadı da alıyorum gerçi ama bilmiyorum, ben pek yükselmedim.
Evet. Sen kaç veriyorsun?
Belki soğuk değil o yüzden acaba beş. O da böyle içindeki meyveler çok canlı ve gerçek meyve gibi olduğu için beş veriyorum.
Ayıp ama bak beş verilmez buna. Bak tamam.
Tamam hadi altı vereyim.
Şimdi ne deneyelim? Bunu deneyelim. Bunu daha önce açtık.
Evet evet evet.
Ceren ablamız denedi.
Aç. Bak açtık ama bir tane aldım içinden gerçekten. Alalım şundan.
<laughs>
Tatlı bu.
Evet.
Yer fıstıklı ve bademli.
Hı hı.
Hmm. İyi, bayağı beğendi arkadaşlar.
Hı hı.
Ben çok beğendim. Böyle patlamış mısır ya bu. Bakayım biraz daha alayım. Çok beğendim.
<laughs>
Bayağı güzelmiş. Patlamış mısırı böyle hiç hayal etmemiştim Elif.
Evet.
Hmm.
Hmm.
on üzerinden şekerini çok kaçırmışlar. O yüzden on üzerinden sekiz veriyorum.
Evet. Ben de sekiz veriyorum.
Acaba on üzerinden on verdiğimiz bir şey olacak mı? Çok merak ediyorum.
Bence bu on üzerinden onunu hak etti. Şu anda yiyiş tarzına bakılırsa bayağı sevmiş gibi görünüyor.
Ha. Şekerini çok kaçırmasalarmış kesinlikle on üzerinden on verirdim.
Ben de.
Tamam geçtik.
Ne kadar dokuz veriyorum.
Elif arttırdı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben bunu merak
Bence kenara koyabilirsiniz onları artık ya, denediklerinizi.
Tamam.
Woohoo, lalla. Şimdi arkadaşlar böyle Godiva Hindistan cevizli bir tane çikolata mı diyeyim buna. Kutusuna baksanıza paketleyişine. Çok güzel gözüküyor. Şimdi artık burada makas var. Ben bunu kesemem. Ben bunu kesemem.
Dur bakayım.
Bu çok özenle yapılmış. Ben bunu nasıl...
Ben keserim Elif. Çünkü tadına bakmak istiyorum. <laughs> Bak. Çok güzel açılıyor.
Oo, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bakın şu şekilde açıyor. Böyle kapalı yapıyor ya. Böyle çiçek gibi açılıyor.
Bak güzel düşünülmüş. Buradan iki puanımı aldı benim. Harika düşünülmüş arkadaşlarım.
Paketlemeliğine bakın.
Çok tatlı.
Bir de is isimlerini yazmış.
Bakalım.
<gasps> G harfi var her yerinde. Ben bundan ziyade beş puanı hak ettiler. Çok güzel paketlemişler.
Paketlemeleri harika. Gerçekten tam bir sunum çikolatası olmamış mı Elif?
Evet. Ben buna beş puan verdim bile.
Oo, oo.
Tadına bakmadım. Ama içi çok minik çıktı.
Bak.
<laughs>
Evet ya, içi bayağı büyük çıktı. Pakete harcamışlar Elif. Bak şöyle bir şey. Hmm.
Şu an bir puanımı kırabilirim çünkü bu açılmıyor.
Şimdi böyle bir...
Elimde çıkmış. Eridi. Hmm.
Arkadaşlar bu çok güzel.
Bence ben pek beğenmedim.
Çok güzelmiş. Aa. Ben çok beğendim arkadaşlar. on üzerinden on veriyorum. Harika bence bu. Sen neden beğenmedin?
Çok yoğun çikolata var ve krema.
Ve içinde de böyle crunch bir şey var, tamam mı? Bakın.
Evet.
Hmm.
Göster göster. Hmm.
Çok güzel.
Ben buna on üzerinden kaç puan vereyim? Sen kaç veriyorsun?
Oo.
on veriyorsun.
Öyle.
O kadar çok mu verdin?
Ben o kadar çok beğendim. Çok çok beğendim.
Arkadaşlar ben bunun üzerine şey, dokuz puan veriyorum. Çok fazla krema var.
Yine gene insafla bir puan falan kırıyor Elif arkadaşlar. <gasps> Bunun kafe paketi de harika.
Yemeği çok çok güzel. Ay ben bunu kesesim gelmiyor. Gitti. Gitti güzelimiz kapımız. Aa.
Koklasana onu, bir kokla.
Kokusu pek güzel değil. Gerçi.
Evet.
<gasps> Onun içinde çilek var.
Bakayım.
Beyaz. Beyaz çikolatayla kaplı çilek. Evet, çilek var.
Bunu nasıl yapmışlar? Hmm.
Hmm.
İçinde kurutulmuş çilek var. Bu kurutulmuş.
Evet, çok güzel ama tadı.
Çok güzel yapmışlar.
Hmm.
Tabii bunu paketlerken falan kurutulmuş çilek biraz bayağı bir kurutmaları gerekiyor. Biraz tadı gidiyor o yüzden. Onun üzerinden dokuz veriyorum ben.
Ben on üzerinden herhalde on veriyorum ama çok güzel bir tadı.
O zaman Elif'inki bu.
Bu arada beyaz çikolatası var.
Ceren'inki Gol Godiva.
Arkadaşlar şimdi ben bu çikolatalı vişne cipsi denemek istiyorum. Milonga yeni.
Aa. Daha önce bu arada ben bir tek bunu denedim herhalde arkadaşlar. Da başkasını hiç denemedim. Bir de belki şunu denemiş olabilirim. Ama bunlar falan yeni çıkmış.
Evet, bu da yeni çıkmış.
Aa, erimiş biraz. Hadi hemen deneyelim.
Ben bu vişneli deneyeceğim.
O zaman ben de limonluyu deneyeceğim önce.
<laughs> Erimişler.
Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki aslında çok da durmadılar dışarıda.
Evet, beş dakika falan durdular.
Hadi hadi deneyelim hemen.
Hayranım.
Bakıyorum.
Arkadaşlar. Böyle.
Hmm.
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 Iy.
<laughs> Beğenmedin mi?
Bunun tadı güzel değil. Mm-mm.
on üzerinden beş veriyorum arkadaşlar.
on üzerinden üç veriyorum. Bundan çok kötü tadı.
Limonlu milkshake'li çikolata bence olmamış. Vişneli milkshake zaten bence olmaz ya. Güzel değil.
Hı hı. Hmm.
Milkshake çikolatalı olsun, çilekli olsun bakalım.
Hmm.
Ondan mı beğenmedin?
Aa, beğenmedim. <laughs>
Hmm.
Kaç veriyorum? Ben buna üç veriyorum.
Ki
Ben buna dört veriyorum. Çok kötü değil bence. Ama vişneli milkshake olmaz. Fikir hoşuma gitmedi.
Ben bu Golden'ı açacağım. Sen Golden Antep fıstıklıyı aç.
Ya buna var ya kesinlikle beğenmeme şansım yok bence.
Bak bu çok güzel. Bu şeyli. Bu, aa bu erimemiş hem de. Bu pek,
Ay bu erimiş arkadaşlarım.
hepsi erimesi normal.
bu pek erimemiş ama bu biraz katı hala. Ama çok da katı değil.
Şuna bakın, Antep fıstıkları tane tane görünüyor eridiği için. Hmm.
Elif de yiyecek ondan. Neyse alt tarafından dişler o da.
Hmm. Bu çok güzel.
Bu çok güzel. Hmm.
Arkadaşlar bu çok güzel. Bunu da alın arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan da alın. Bu aşırı güzel.
Pişmaniye gibi tadı.
Pişmaniye.
Hı hı.
Pişmaniye yedin mi hiç? Yemedin mi?
Mm-mm. Bu katı bayağı beğenmedim bunu.
Nasıl beğenmedin?
Ben bunu buna on veriyorum. Buna sekiz veriyorum.
Ben buna on veriyorum arkadaşlar. dokuz verme...
Arkadaşlar bunu alın. Bu çok güzel.
<laughs> Tamam hadi ben bunu deneyeceğim. Bekle bir dakika. Bekle bekle ben de kaç vereceğim? Hmm. Hmm.
Bu daha güzel değil mi?
Hmm. Hmm. Öbürü daha güzel.
Mm-mm, bu daha güzel.
<laughs> Yiyeceğim mi?
Yok. Doydum.
Arkadaşlar ben on üzerinden on veriyorum. Öbürüne de on üzerinden yedi veriyorum. Çünkü bundan sonra o ev işte yani.
E işte.
Arkadaşlar şimdi Milango deneyeceğiz. Vişneli cips. Vişneli çikolatalı cips. İnanılmaz.
Mm-mm, olmuyor. Sen aç.
Ver bakalım.
Nasıl açtın? Ay bunlar da, bunlar da erimiş.
Ablalar açar. <laughs>
Bunlar hem de komple çikolatalı. Vişne bir de. Hmm. Mm-mm, az kalır. on üzerinden beş veririm. Çünkü ba- bayağı bir şöyle vişne falan göstermişler. Vişne tadını neredeyse hiç hissetmiyorum. Sadece yüzde biri vişne, öyle diyeyim. Yüzde biri vişne.
Ve üstelik de ben vişneli çikolatayı yakıştıramıyorum zaten. Ben on üzerinden beş veriyorum ama çikolatası güzel olduğu için.
Evet.
Yani çikolatası güzel olduğu için beşi kaptı. Ama onun dışında vişneli çikolata fikrini beğenmedim arkadaşlar. Ben sevmiyorum, bilmiyorum.
Ben de çikolata sevmiyorum. Oreo, çilekli Oreo.
Biliyor musun, Oreo'nun Lady Gaga'lı olanları da var.
Ama Lady Gaga'da bir şey verilmiyor ki.
Evet, Türkiye'deki de verilmiyor ama ıı, yabancı ülkelerdeki çok değişikmiş Lady Gaga Oreo.
Aa evet, böyle büyük kutularda var. Onun içinden Lady Gaga kulaklığı çıkıyor böyle büyük. Ondan sonra not defteri, kalemler falan çıkıyor. Çanta, gözlük falan çıkıyor.
Ya da şey, yeşilmiş kreması. <gasps> Arkadaşlar açar.
Hayır, o ise naneli.
Aa, ben yemedim. Sen yedin mi?
Ben nane yemedim. Ben şeyli yedim. Bal kabaklı.
Arkadaşlar paketi açar açmaz yoğun bir çilek kokusu bu arada burnunuza geliyor.
Evet.
Artı bir puan.
Etkilenmedim.
Ne bileyim. Ya böyle ben etkilendim ya.
Altı veriyorum. Ben altı veriyorum.
Konuşamıyorum. Konuş.
Arkadaşlar içinde çilek var.
<laughs>
Güzel, güzel ama ben altı veriyorum. Pek etkilemedi beni.
Hı hı. Bakın.
Daha güzel bir şey bekliyorum.
Oreo'nun ay Oreo'nun çilekli kremayla buluşması bence efsane olmuş. Oreo'nun bisküvisi kakaolu ya. Kakaolu bisküviye çilek çok çok yakışmış. Ben çok sevdim. sekiz veriyorum.
Karıncaları yamo.
Hı.
Karıncaları da besliyoruz bu arada. Ay Berkay da böyle sürekli yapıyor. Kremayı yiyor sadece.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ise böyle fırından Lay's. Bunu daha önce denedik hepimiz ama sadece böyle canımız istediği için aldık. Bence burada...
Çok güzel kokuyor değil mi?
Arkadaşlar bu arada hemen buzdolabına koşun, yoksa bu videodan karnınız acıkabilir. Ben bundan on üzerinden on veriyorum. <laughs> Çok güzel.
Elif ben de on üzerinden on veriyorum buna. Hmm.
Güzel güzel. Şimdi bence bu acı biber değil. En sona bırakalım.
Önce onu açalım.
Hayır, ilk önce tamam.
Ha, önce tamam bunu açalım. Ay, çok merak ediyorum. Çilek. Hmm.
Kutusuna baksanıza, çok özenli kapatılmış. <gasps> Korktum, en çok şey oldu.
Erimiş mi? Erimiş mi? Biraz, biraz erimiş. Arkadaşlar bu karamelliymiş. Ve deniz tuzluymuş.
Deniz tuzu.
Hı? Karamel ve deniz tuz.
Nerede? Aa! Bunda deniz tuzu yok.
Çok merak ettim tadını. Ama bence tadı güzel olmayacak.
Bence de güzel olmayacak. Bana da öyle geldi. Nedense içime öyle doğdu.
Böyle parmağımızla alıp sürüyoruz.
Zaten küçük bir parça almak istiyorum arkadaşlarım.
Hmm. Ay bitter. Hmm. Güzel.
Hmm, güzel.
Güzel. Hmm.
Beğendim.
Ben de.
O çikolatanın acılığı falan hoşuma gitti benim.
Benim de uyumuş karamelle.
Ve tuzla, deniz tuzuyla güzel.
Evet.
Beğendik arkadaşlar. Bu.
Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten böyle denizden su yutuyorsunuz ya. Onun tadı var gerçekten.
Evet ve denizin suyu çikolatalıymış gibi değil mi?
Evet.
Acayip. Bakın şimdi.
Acayip bir şey arkadaşlar. Aa, paketim uçtu. Paketi uçtu arkadaşlar.
Hmm, attım paketini.
Ha, ha, sen mi aldın?
Hı, şurada.
Ben on üzerinden dokuz veriyorum.
Hmm, ben de fikir ve bu fikri buluşturmak harika olmuş. O yüzden onun üzerinden ben de dokuz veriyorum.
Çünkü biraz şey, bir şey fazla olmuş. Bir tane biraz fazla olmuş.
Dişime gelen böyle hani o bir fazla olmuş ama onu nasıl diyeyim?
Hı hı.
Tuzu, kaya tuzu var ya, kaya tuzu gibi atmışlar.
Evet.
O da dişinize gelince çok tuzlu gibi oluyor. Çikolata mı yiyorsunuz, tuzlu ayran mı içiyorsunuz belli değil yani.
Hı hı. Şimdi en kötü şey chili.
Arkadaşlar bu arada en pahalı abur cuburumuz çilik dark çikolata.
Bir de bir de şu karamelli olan en pahalılar.
Yani bu otuz dokuz liraydı. Bu da sanırım yirmi dokuz falan.
Hayır, aynılardı. Aynı marka ya, aynılardı.
Hayır, bu daha pahalı.
Hı, ay, aynıydı.
En pahalı olanlar bunlar yani. otuz dokuz liraydı.
Bir şey diyeceğim.
Amanın.
Aa!
Bakayım.
Burnum yaktı.
<laughs> Elif yanmaya başladı arkadaşlarım.
Aa! Bilmiyorum şu an gerçekten karakter olarak mı yanıyorum yoksa gerçekten mi yanıyorum?
Çok merak ettim tadını ya.
Ben de merak ettim ama bir dişimde aşırı acı çıkıyormuş.
Ya zaten çili koymuşlar. Aşırı acı çıkmalı. Tamam o zaman ablalık yapıp önce ben deniyorum, tamam mı? Hı, çok acı değil.
Ama evet biraz acı var. Evet biraz acı var ama çok değil.
Çok değil. Yani sizi rahatsız edecek kadar acı biber turşusu yiyormuşsunuz gibi bir acı değil. Böyle hani acı biber turşusu elinizi dokundurursunuz ya.
Evet.
Öyle bir acı işte.
Ay bir şey diyeceğim, ben yanmaya başladım.
Yok.
Ben yanmaya başladım arkadaşlar.
Ve sonradan damağınızı bayağı yakıyor. Şu an onu ben de fark ettim.
Aa.
Damağınızı yakıyor sonradan. Ay hoşuma gitti.
Aa.
Dur bak.
Hmm.
Deniz, aa, aa masamız çikolata oldu. Düzelt deneyecek misin?
Şu anlık değil.
Ama mutlaka deneyin, tamam mı?
Aa.
Böyle şeyi çok seviyordu siz.
Hmm. Hmm.
Bak şimdi.
Bir yedikten, yedikten bir altı saniye içinde diyorsunuz ki yok ya çok acı değil, güzel aslında çikolata yakışmış diyorsunuz. altı saniye sonra damağınız yanmaya başlıyor.
Evet.
Neden bunu yedim ki falan oluyorsunuz. Anladınız mı arkadaşlar?
Benim şu an geçti ama.
Hı hı.
Ama pek de acı yanmıyor yani. Ama aslında biraz yakıyor gerçekten biraz.
Böyle çok buruk bir acısı yok yani arkadaşlarım. Denemek isterseniz eğer deneyebilirsiniz. Böyle ağzım yanacak mı diye korkmayın. Damakta biraz acı yapıyor.
Evet.
Diliniz hissetmiyor pek.
Ne hissetmiyor? Şuranız hissediyor.
Evet. Yutarken bir de emiyorsanız eğer çikolatayı damağınız değil mi?
Hı hı.
Ama ben bu fikri beğendim. onun üzerinden sekiz veriyorum.
Ben dokuz veriyorum. Bayağı bir güzel yapmışlar.
Hmm.
Arkadaşlar çikolatamıza baksanıza ne?
Bak şeyi çok güzel ayarlamışlar arkadaşlar. O acı oranını, o çikolata oranını, dark çikolata falan güzel ayarlamışlar değil mi?
Evet.
Peki en çok hangi abur cuburu beğendin Elif?
Bu. Ya bu.
Ya evet ben de bunu çok beğendim. Bir de şunu çok beğendim arkadaşlar.
Oo güzel esti arkadaşlar. Gerçekten böyle esmesi gerçekten benim için çok iyi oldu.
Evet.
Ay arkadaşlar çok güzel esiyor. Ama tabii ki de yüzümüze de geliyor.
Arkadaşlar o zaman ikimiz ortak paydada bunda buluştuk.
Evet.
Ve ben mavi.
Ben pembe.
<laughs> Ben bunu çok beğendim. Elif de bunu çok beğenmiş. Arkadaşlar ama bunun da fikri ve yapılışı gerçekten harika. Bunu da deneyebilirsiniz mutlaka. Ee, o şekilde yani. Biz böyle, ben çok eğlendim.
Ben de.
Hiç denemediğimiz şeyleri denemek çok inanılmaz güzel bir şey ve mutlu oluyoruz denemediğimiz şeyleri deneyince. Bak bir tane. Güzel yedik değil mi?
Evet güzel yedik. Arkadaşlar bay bay görüşürüz. Biz sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Kocaman öpüyoruz. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.